Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte dövmeli bir oyun oynuyoruz.
Ee, ne oyun ne oyun oynuyoruz?
Dövmeli.
Dövmeli mi? Gang Up Simulator diyordu oyunda ama Alp istedi. Ha gerçekten burada dövüyor mu insanlar birbirlerini?
Dövüyor.
Oğlum beni böyle oyunlara sokmayın dedim size kaç defa ya, dövmeli. Niye dövüyoruz abi? Dövmeyen böyle şeker şeker mutlu mesut yaşayacağımız bir oyun yok mu? Aa bu ne? O tuzak kurmuş biri. Oo, nereye attı beni? Aa, nasıl bir şey? Nereye geldim? Bu ne?
Arkadaşlar siz voleybol maçı izlediniz mi?
Tekme mi atıyor bu?
Yorumlara yazın. Boğuluyorum. Boğuluyorum baba.
Nasıl bir şey? Burada atladık aşağı.
Bu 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 bu.
Ölmüyoruz değil mi atlayınca? Al kafama bowling topu geldi oğlum. Kim attı onu? Aa, oğlum bu ben anlamadım şu an. Biri biri özellikle bana saldırıyor mu yoksa? Bak bak dövüyor beni. Oğlum git. Şiddet yok.
Aha.
Şiddet yok arka. Ben bu oyunda kimseye dövmeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten iyilik kazanacak.
Dövmeli bir oyun.
Daha önce de demiştim. Gel Can buraya gelsene. Alp neredesiniz? Gelin bak size bir sürprizim var.
Ben sıfır dolarım.
Gel Alp gel gel. Gel gel benimle. Gel bak.
Ben dur. Ben geliyorum.
Alp şu kapının içinde ne var biliyor musun? bir milyon dolar var. Git. Git o kapıyı aç. bir milyon dolar var içinde. Oğlum vurmasana. Şu kapıya git. bir milyon dolar var. Ya Alp. Lan niye dövüyorsun beni? Ya. <laughs> Ya Alp ya.
Abi toş geri hadi o kapıya. Ben girdim baba kapıya.
Olacak şey değil arkadaşlar. Ben şiddete ben şiddete şiddetle cevap vermeyeceğim.
Hayır öldüm.
Ben ben de öldüm oğlum, kapı çarptı.
Ben öldüm baba. Abdoş hadi kapıya. Abitoş beni uçurdu.
Abi oyunun kompetanı olmuş abi.
Aa, dur dur ben ne yapacağım biliyorum. Ee,
Para mara topladım ben. Niye topladım paraları bilmiyorum ama.
bak çünkü bir şeyler almak için.
Abi ben çıkıyorum yukarı. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Gelmeyin arkamdan. Gelirseniz vallahi korkuyorum. Biraz havuzda yüzeyim ben.
Gel buraya. Dı dı dı. Oğlum korkma yoksa. Bak
Anam çok yüksek bak. Yükseklik korkum var benim. Ayaklarım titriyor şu an. Of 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 of.
vay abi.
Baksana çok yüksek. Ay ellerim ellerim ayaklarım boşaldı.
<laughs> Bak aşağı bakamayacağım mı?
Atlıyorum. Hazır mısınız?
Bak gözü kapalı mı atlayacağım?
Yok ha, gözüm açık atlayacağım. Aa, cumburlop.
Bak, bak yükseklik var.
Oha ne oldu? Belim kırıldı.
Öldün.
Öldüm mü? Ne <laughs> oldu?
Bilen kırıldı. Bak ben bulutun üstüne çıkmayı deneyeceğim.
Vay, burada gizli bir geçit var. Siz bunu bilmezsiniz.
Ben bil, ben buldum onu.
Ne var ki burada acaba, anlamadım ben. İlerliyorum.
Baba ben onu biliyorum.
Aa biliyor musun? Dur ya, orada kırmızı lazer var. Şunu yeşile basayım. Orada bir şey var kesin. Önemli bir şey.
Bastık. Koş.
Süreli mi o? Ee, hala kırmızı. Sen bas, ben geçeyim buradan hadi. Git bas bakayım. Aa tamam.
Geç oradan. Ne var?
Hiçbir şey yok oğlum burada.
Bak şurada mavi ışık var.
Gizli mafya sığınağı. Hiçbir şey yok oğlum burada. Gideyim mi buradan?
Orası ne? Git aşağı. İn aşağı in. Orası ne?
Bu ne oğlum, bulut mu? Allah oğlum yine tuzak kurmuşlar.
Oo, dur.
Ya yine beli kırdık ya. Uf, iki büklüm. Ben merak ediyorum oraya. Ne var ileride acaba? Bir şey var mı?
O sen asla baba sen, senin yükseklik korkun var. Sa o zaman niye böyle yüksekten atladın?
Oğlum atlamadım ben. Buluta tıkladım beni. Aa, o ne? Burada da bir şey var bak.
Kaydırak. Baba onlar tabii ki de kaydırak. Ne olacak?
Oğlum hiç güven vermedi. Hiç masum değil bence bu kaydırak. Hoppala. Yine beli sakatladı.
Baba o çok masum mu?
Çok masummuş ya.
Sen masum ol.
Tsunami yaratayım mı? Tsunami yarat diyor.
Sakın.
Valla yapıyorum.
Oğlum yaparsan var ya ölürüm ha.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Ölür. Ee, saklan.
Tsunami.
Oğlum ölmem. Ee, öleceğim galiba. Lan.
Allah, her tarafı deniz bastı.
Lan sudan geliyor. Sudan geliyor. Sudan su, tsunami.
Aynen denizden geliyor. O bu ne?
Oho.
Dalga dalga.
O ne? O ne?
Allah.
Ben ben saklandığım için ben de ölmedim.
Oğlum.
Ba
Tüm server patates oldu bak. Herkes öldü. Ha ha ha.
Baba ben ölmedim. Baba ölmeyen tek kişi var.
Bu ne?
O da ben.
Glider ne?
Baba ölmeyen
Paraşüt mü? Uaa, rüzgar.
Baba Baba tsunami'de ölmeyen tek şey tek kişi var.
Heh.
O da kim biliyor musun?
Kim?
Ben.
Vaa bravo. Bu ne oğlum? Mezara düştüm ya.
Baba gelsene.
Ne yapacağız burada? Kıza vurma lan. Vurma kıza. Niye vuruyorsun? Bak serseri.
Baba buraya gelsene.
Vurma. Oğlum kaldım burada ben. Ne yapacağım?
Baba buraya gelsene.
Bak ya. Şu herifi döveceğim ben.
Baba.
Dur, kıza vuruyor.
Baba.
Vurma kıza. Vurma kıza. Allah, kız beni de indirdi. İkimizi de indirdi kız. Da beni taşıyor. Ne yapıyor bu?
You, you, you.
Oğlum bana ne oldu böyle? Bayıldım resmen.
Aa ben öldüm. Öldüm baba ben.
Oğlum beni indirsene kız sırtından. Allah Allah.
Abi o şey. Bay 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 bay.
Oğlum herkes burada. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Abdüş orada, düş orada seni öldüreyim böyle. Abdüş buraya düşsene. Hayır Abdüş, ben seni böyle düşüreyim oraya.
Ha, açıldı bura.
Abdüş ben seni oraya düşüreceğim.
Ha, buradan bulutlara gidiyoruz.
Bak seni öldüreyim.
Buradan nereye gidiyoruz?
Öl. Hı. Hı.
Hayda, buradan kaçış yok.
Tekme, tekme, öldün. Abdüş orada şimdi sen de ölecek.
Git lan, git.
Start.
Çocuğu dövdüm, kaçtı.
Start. Zombi.
Allah lan beni dövüyor. Doge dövüyor. Git git. Şaka yaptım abi, niye böyle yapıyorsun? Bulutlardayız.
Öldüm ben.
Bulut... <laughs> Ya adam salça oldu bana, git. Serseri ya. Night time. Gece üç. Allah, havuza düştüm. Yine beli kırdık. Ya. Kalk kalk. Allah korusun. Gerçek hayatta olsa çok tehlikeli. Bu oyun olduğu için önemli değil. İyileşiyoruz hemen.
Ben öldüm.
Aa, club ticket alacağım ben. Bilet alalım.
Artık oraya her gün girebilirsin. Baba, seni öldüreyim burada.
Hadi bir tacos açalım.
Nedir?
Senin tacos.
Taco da da the sky.
Tacos.
Taco da mi da sky.
Dans var mı şurada?
Watch out, watch out, watch out, yeah.
Dans işte bu.
Oğlum bu bir mezar değil ki. Aa, düş, düş aşağı düş.
Evet, evet, bak bak bak, dans figürlerine bak.
Ha bu olayı, oğlum bu, baba, baba.
Siz kavga mı ediyorsunuz oğlum? Ne oldu?
Oraya, or, baba, oradaki butona geldiğinde ne oluyormuş biliyor musun?
Ne oluyormuş?
Böyle bulutların üstüne çıkıyormuşsun.
Aa, bu arabaya bak, adamın arabası var güzel. Benim ne kadar param var? Nerede göreceğim? Bu adam bana çarpıyor.
Ben öldüm. Baba gelsene. Baba gelsene buraya. Baba bak şuraya gelsene.
Neresi orası oğlum?
Bak.
Zıpla bakayım.
Buraya.
Heh, geliyorum, seni gördüm.
Bak bu makinenin içine gir. Baba bak. O görüyor musun beni? Baba bak bu makinenin içine gir.
Görüyor mu?
Şimdi seni güçlü yapacak.
Ha. Hadi güçlü yap beni. Çok güçlü ama çok da kaslı yapma öyle ha. Brad Pitt kası yapsan ya. <laughs> Ya bu ne?
Fuuu. <laughs>
Bu ne şimdi?
Bay bay. Gittin.
Ayıp sana. Ben seni yakalarım oğlum, bekle.
<laughs> Cüce.
Sen görürsün şimdi ben.
Cüce.
Cüce bücce.
Cüce. Abdüş girsene buraya.
Al sana karpuz al.
Gir Alpito şuraya. Ee, ya Pitoş. Gir Alpito şuraya. Bay bay. Ha.
Bak bu çocuğu da sıkıştırdınız buraya.
Lan. Bak gir, gir çabuk.
Açmayın, kafes dövüşü yapacaklar.
Bak şuraya gitsene şuraya.
Geçeyim, geç. Ama Alp seni dövdü. <laughs> Bayılttı seni bildiğin.
Bak hadi gir.
Beni kapatacaktın ha.
Bak girsene.
Al sana, al.
Ya bak girsene.
Alp'i dövecekler. Aç, Alp'e yardım edin.
<clears throat> Bay bay. Lan kim bastı? Ya basmayın salak.
Bak oğlum ne oluyor? Kafam patladı.
Yo. Gir.
Alp seni kurtarıyorum oğlum.
Oo.
Şu ne ya? Dans ediyor burada.
Bas.
Ne dans ediyorsun burada oğlum? Yürü git. Bak bana vuruyor. Aa terbiyesiz.
Ne? Baba. Terbiyesiz mi?
Alp nereye gittin oğlum? Gelsene, seni kurtarmak için geldim buraya. İkiye tek bıraktın beni.
İndir. Haha.
Beni patates edecekler şimdi. Oğlum var ya.
Abdüş gel çabuk benimle.
Ben de kaçtım valla. Allah, ben silah alayım.
Gir içeri gir.
Silah nerede? Silah aldı.
Şemsettin in arabaya Şemsettin bin arabaya Şem.
Arabaya Şemsettin.
Düş buraya gir. Düş beni kovala.
Bu ne?
Ya!
Oo, bu silahlara param yeter mi? yüz üç dolarım var, yetmiyor ya. Biraz daha para toplayayım ben.
Baba ben öldüm. Ben de. Ben öldüm.
yüz üç doları koyalım buraya.
Ben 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 e e e e e e ana na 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 ni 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 no ni ni.
Ha. Bu ne içeride? Ne var içerideki?
I am feeling lonely.
Ne yapıyor? Kilitli bu kapı.
Baba Rain Money alsana. Rain Money.
Allah Allah.
Baba buraya gelsene.
Neredesin oğlum?
Şu A T M'nin karşısındayım.
Para mı yağmur yağdıralım hadi.
Para yağmuru.
Para saçalım.
Evet ya.
Kapış yapalım.
Yay! Alır paraları.
Allah.
Alır paraları.
Paralar üst üste cenga cenga yığılıyor üst üste cenga cenga.
Cenga cenga yiyor cenga cenga. Yay! Para partisi. Yeah. Baba paralar benim oldu.
Çocuk nasıl koşuyor gördün mü paralara?
Yay!
Ne oldu?
Girdiler içeri.
Niye böyle oldum ben?
Ne?
Nereye geldim? Bir şey oldu. Bug oldu ben. From out of sky, tacos, no need to ask why.
Para yağmuru oldu.
Ben biraz daha şuradan bir silah alayım ya. Şu mavi silah kuvvetli mi acaba?
Başı yapın.
Burada şey var mı ya? Böyle monster.
Küçültücü silah alayım ben.
Ben Doktor Pepper alacağım.
Aa, tek kullanılmış silah. Tek kullanım silah için yüz elli dolar para verdim. Çok üzülüyorum.
Ee,
Zombiler saldırsın mı? Zombi apokalips başlatıyorum hadi.
tamam. Ee, zombiler saldırı. Dıt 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 dıt.
Zombi.
Kaç!
Ha, birini zombi yaptım. Zombi paralı. Şu çocuğu da zombi yapacağım. Bak dur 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 dur. Zombi yaptım bunları da.
Bak sakın. Baba beni yapma çünkü ben iyi bir insanım.
Sen de zombi olacaksın gel.
Ya baba, baba sen baba babasın. Bana hiç böyle yapmazsın. Beni seviyorsun bir de.
<laughs> Şunları da, şu arabadakileri bir zombi yapayım.
Baba beni bile seviyorsun ya. Niye böyle
Arabadakileri niye zombi yapamıyorum? Ha, yaptım.
yapıyorsun?
Siz de gelin bir zombi olun. Gel sen de.
Aha, para.
Oğlum ne oluyor? Kim vurdu bana? Bir yere düştüm. Zombinin beli büküldü abi.
Baba buradan sen zombiyim.
Ama ben yeniden doğunca zombiliğim gitti. O zaman yürü git. Ben zombi olmayacağım. Git ya, beni zombi yaptın.
Be, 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 be.
Bunların hepsi zombi.
Ulan! Oğlum ben de zombi olmuşum.
<laughs>
Ya kim beni zombi yaptı?
Çocuğu da zombi yapayım.
Ya baba, bunu, bunu da mı zombi ya?
Şunu da yapayım. Herkesi zombi yaptım valla.
Ya. Bak onu niye zombi yaptın?
Onu bilmiyorum, bilerek yapmadım oğlum.
Bilerek.
Şu kızı da zombi yapayım.
Uy.
Çocuğu da zombi yapayım bence. Gel buraya. Gel. Oğlum çocuk nasıl bu kadar hızlı koşuyor? Gel buraya. Yakalayacağım seni.
A C U I M P A C.
Allah beni düşürdü yere.
Ana denga denga da da denga denga da da no. Bedava artık buraya girmeniz.
Ana ben normal insanım.
Aha. Dın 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 dın.
<laughs> Oğlum zombiler hala devam ediyor.
Tsunami patlatayım.
Bir sürü zombi var.
Tıt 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 tıt.
Zombileri bitirelim artık. Alp.
Buradan
Öldürürüm seni. Git. Nasıl tekmeliyorum seni.
ba ba herkesi küçük yapsana.
Nereye gittin?
Ba herkesi küçük yapsana.
Bakayım o ne istiyor? Herkes küçük yapar. Lan ben yine zombi oldum ya.
Herkesi küçük yap. Bak on lira.
Tiny mi skinny mi?
Every, make everyone tiny. On Robux.
Hadi bakalım. Bakalım ne olacak.
Bas.
Ya küçük olduk hepimiz.
Bebek.
<laughs>
Ama ben bebek olmadım. Ya ama artık herkes ne olacak biliyor musun?
Dur bakayım şu küçük halimle büyükleri dövebil.
Lockpick.
Seni dövebileceğim mi küçük halimle?
Lockpick, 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 lockpick. Lockpick, lockpick, lock, lockpick.
Tipe bak ya. Üzerime bastı resmen. Ayağıyla bastı.
Baba ben de geliyorum. Dıt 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 dıt.
<laughs> Şunu indireyim aşağı. Gel lan buraya küçüklük, ufaklık gel buraya.
Ufaklıkların üstüne basalım geçiyor.
<laughs> Ay tamam neyse. Bence de güzel oyundu. Bunu bir, bir tane daha silah alayım mı şuradan ya? Ama yetmiyor ki param. Neyse. Sonlandıralım videoyu. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz.
Zombi, gerçek zombi beni kovalıyor.
Videoyu izlediğiniz için.
Kaçın.
<laughs> Zombiler kovalar.
Kaçın.
Hadi çocuklar sonlandıralım videoyu. Teşekkürler izlediğiniz için.
Şimdi,
Hoşça kalın. Bay bay.
bay bay.
Görüşmek üzere.